Yenigün T V'den herkese merhabalar. Biletix'le İzmir Etkinlik Haritası'na hoş geldiniz. Yeni bir bölümle sizlerleyiz. Bu hafta Biletix'le sizler için öyle güzel konserler ve tiyatrolar seçtik ki mutlaka İzmir'de gerçekleşecek olan bu etkinliklere bir şans vermelisiniz. Lafı daha fazla uzatmayalım isterseniz hemen başlayalım. Detaylar hepinizin bildiği gibi web sitemizdeki İzmir Etkinlik Haritası kategorisindeki son bölümde mevcut olacak. Aynı şekilde biletlere de buradan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. İlk etkinliğimiz benim de lise yıllarında kitabını okuduğum ve neredeyse her sene oldukça popüler olan Kürk Mantolu Madonna. Sabahattin Ali'yi okumayı seviyorsanız zaten mutlaka Kürk Mantolu Madonna kitabını duymuşsunuzdur. Eğer bu kitabı bir sahnede izlemek isterseniz İzmir'de bu hafta şahane bir tiyatro sizleri bekliyor. Birazcık konudan bahsetmek istiyorum sizlere. Bu hikaye aslında Sabahattin Ali'nin başından geçen bir aşk öyküsü olduğu da biliniyor ve bu şekilde rivayet ediliyor. Eserin konusu Raif Efendi'nin resim merakı ve Kürk Mantolu Madonna'nın portresiyle karşılaşmasıyla başlıyor. Bu şekilde aslında bir aşk hikayesi doğuyor diyebiliriz. Kitap ya da daha doğrusu bu eser karakterlerin kendilerini var etmelerinin bir simgesi olarak bizim karşımıza çıkıyorlar. Ve Raif Efendi tek dostu olan kara kaplı defterine içindekileri yazar. Yani Maria Puder'e olan aşkını sayfalara döker ve bu defterin açılmasıyla on yıllık sırlar ortaya çıkar. Gerçek bir aşk hikayesine de bu şekilde tanık oluruz. Siz de yirmi iki Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde saat yirmi otuzda İzmir Atatürk Kültür Merkezi Yunus Emre Salonu'nda bu tiyatroyu izleyebilirsiniz. Sırada öyle bir etkinlik var ki gerçekten karşılaştığımda çok heyecanlandırdı beni. Son zamanlarda İzmirliler arasında oldukça popüler bir gelişme var. Efes Antik Tiyatrosu akşam müzesine çevrildi biliyorsunuz. Geceleri aydınlatılıyor ve öyle bir etkinlik var ki şimdi Selda Bağcan, Musa Göçmen yönetimindeki Senfoni Orkestrası Efes Antik Tiyatro'da sizlerle buluşacak. Binlerce yıllık tarihi mirasın büyüleyici atmosferinde Selda Bağcan'ın şarkılarına eşlik ederek kendinize unutulmaz bir gece armağan edebilirsiniz. Tabii sevdikleriniz için de aynı şekilde.
Efes Antik Tiyatrosu'nda gerçekleşecek bu konser yirmi beş Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde saat yirmi birde başlayacak. Sıradaki ikilimiz benim gerçekten dinlemeyi çok sevdiğim iki sanatçı. Bülent Ortaçgil ve Birsen Tezer'i ayrı ayrı da dinlemeyi çok seviyorum ama bu ikili sahnede gerçekten inanılmaz parçalar seslendiriyorlar. Tarihi Hava Gazı Fabrikası'nda bu hafta bizlerle buluşacaklar. Türk müziğinin sevilen isimleri olan Bülent Ortaçgil ve Birsen Tezer duygusal ve etkileyici performanslarıyla bizlere hiçbir zaman unutulmayacak bir konser hediye edecekler. Bu özel etkinlikte hem nostaljik şarkıları seslendirecekler hem de kendilerine ait olan parçaları da birlikte söyleyecekler. Özellikle Ben Bunları Kimseye Anlatmadım şarkısını birlikte çok güzel seslendiriyorlar. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde saat on sekizde Tarihi Hava Gazı Fabrikası'nda bu konser başlayacak. Sıradaki konserimiz müzikte sınırları, tarzları, kuralları dışlayan, kendini sadece özgür bir müzisyen olarak tanımlayan Cem Adrian'ın konseri. Bu hafta Cem Adrian eşsiz sesi ve derin şarkı sözleriyle dinleyicilerini İzmir'de büyüleyecek. Bu özel gecede duygusal ve etkileyici performansıyla Cem Adrian'ın büyülü dünyasına ve eşsiz şarkılarını dinlemeye hazır mısınız? Cümlem düşük oldu ama bence siz anladınız. yirmi üç Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde saat yirmi birde başlayacak bu konser İzmir Kültür Park Açık Hava Tiyatrosu'nda şahane bir ortamda Cem Adrian'ın o şarkı seslendirmesiyle birlikte kendinize harika bir konser hediye edebilirsiniz. Bugün hep kendinize hediye edin diyorum. Niye bilmiyorum ama me time olabilir. Hadi sevdiklerinizi de davet edin. Hadi biraz enerjinin dozunu arttıralım. Bu hafta Mor ve Ötesi sevenlerine muhteşem bir gece yaşatmaya geliyor. Türk rock müziğinin efsanevi grubu enerjik sahne performansı ve sevilen şarkılarıyla harika bir konser deneyimi sunacak. Bu özel gecede Mor ve Ötesi'nin büyük kitlesine eşlik etmek ve müziğin coşkusunu doyasıya yaşamak istiyorsanız bu konseri kaçırmayın. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde saat on dokuzda Tarihi Hava Gazı Fabrikası'nda bu konser gerçekleşecek. Tekte sundum. Kaydır. <laughs> Son konserimiz Yavrum Kaldır Kollarını, Teslim Ol Etrafın Sarılı. Kim?
Gülşen.
Yes, doğru. Gülşen yirmi dört Mayıs akşamında İzmir'de olacak ve Türk pop müziğinin sevilen şarkılarını seslendirecek. Onun enerjik sahne performansını ve hit şarkılarını bir konser sahnesinde dinlemek istiyorsanız bu özel etkinlikte yerinizi şimdiden ayırtmanızı öneriyoruz. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde saat yirmi ikide Hilton Carnival Venue'de bu konser gerçekleşecek.
Biletix'le İzmir Etkinlik Haritası'nın sonuna geldik. Umuyorum sizler için seçtiğimiz etkinlikleri beğenmişsinizdir. Bu haftaki konserler kesinlikle yıkılıyor. Bir İzmirli olarak biz çok sevdik ekipçe. Belki orada karşılaşırız. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Konserlerden bahsettiğimize göre dur. Konserlere değindik, tiyatro gösterisinden bahsettik. Tabii ki olmazsa olmazımız
Sinematek.
tutmadı. Bu hafta sinematek yok. Sergiler var. İzmir'de yaşayanlar mutlaka bu şehirdeki Levanten köşklerle karşılaşmıştır. Şehrin dokusunu oluşturan önemli etmenler arasında yer alıyor onlar. Esin Özüak ise yirmi altı yıllık akademik çalışmalarının yanı sıra Esin Sanat Evi çatısı altında yaklaşık beş yıldır arkadaşlarıyla birlikte pek çok eserler üretiyor. Onların çalışmalarının temelini aslında bu köşklerin ve İzmir'in kültürel mirası oluşturuyor. Levanten köşkleri, denizcilik tarihi, Türklerimizin hikayeleri, yaşanmışlıklar ve pek çok temayı siz de bu sergide bulabilirsiniz. Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde hafta içi on ile on yedi, hafta sonu ise on bir ile on sekiz saatleri arasında bu sergiyi gezebilirsiniz. Böyle birazcık İzmir. Gelelim bu hafta beni en çok heyecanlandıran kısma. Eğer İzmir'de bir öğrenciyseniz ya da yıllarınızı bu şehirde geçirdiyseniz mutlaka Alsancak'taki Karaca Sineması'na yolunuz düşmüştür. Belki sevgilinizle, belki arkadaşlarınızla ya da tek başınıza burada bir film izlemişsinizdir. Biz de Karaca Sineması ile birlikte sizlere şimdi anlatacağımız filme bir kişiye bilet hediye edeceğiz. Karaca Sineması'nda bu hafta Karganın Uykusu isimli film yayınlanacak. Bu filmin konusu uyurgezer bir adamın karısının ölüme neden olmasını anlatıyor aslında. Bu acı olayın ardından da adam tabii ki depresif bir sürece giriyor ve oğlunun aynı kaderi paylaşmasını engellemek için elinden geleni yapmaya başlıyor. Aslında Karganın Uykusu işlevsiz hale gelmiş bir maden aktarım tesisinde müdür olarak çalışan Nasip'in hikayesini anlatıyor. Siz de İsmail'le birlikte Nasip'in yolculuğunu ve yer yer bu trajik ögeleri Karaca Sineması'nda izleyebilirsiniz. Etkinliğin detaylarını bültenimizdeki açıklama kısmından bulabilirsiniz. Sizlere hediye edeceğimiz bir diğer film ise Yurt filmi. Aranızdan yine bir kişiye bu filmi hediye edeceğiz. Detayları bölümün sonunda aktaracağım.
Nehir Tuna'nın dünya prömiyerini Venedik Film Festivali'nde yapan ve İstanbul Film Festivali'nde en iyi film seçilerek Altın Lale ödülünün sahibi olan Yurt filmi on beş Mayıs'tan itibaren Karaca Sineması'nda seyirciyle buluştu. Film doksanlı yılların sonu Türkiye'sinin siyasi kutuplaşması atmosferinde geçiyor ve on dört yaşındaki lise hazırlık öğrencisi Ahmet'in yaşadıklarına odaklanıyor. İslam'a adanmış bir baba tarafından zorla erkeklerin kaldığı dini bir yurda yerleştirilen Ahmet, alıştığı sıcak aile ortamından kopartılmanın çaresizliğini yaşıyor ve babasının beklentileriyle boğuşurken okul ile yurt arasında ikili hayatında bir izolasyon ve baskıyla karşılaşıyor. Tabii bir yandan da aidiyet duygusunu yitiren Ahmet'in tek sığınağı ise yurdun tecrübeli öğrencisi Hakan oluyor. Yurt filmi on yedi ile yirmi üç Mayıs haftası saat on üç ve on dokuz otuz seanslarında Karaca'da gösterime girecek. Bir de yirmi beş Mayıs Cumartesi günü ekip gelecek Karaca Sineması'na. Yine saat on dokuz otuzda filmin gösterimi yapılacak. Siz de bu filme gitmek istiyorsanız yurt filmine gitmek istiyorum diye yorumlarda belirtmelisiniz. Aranızdan bir kişiye bu filmin istediğiniz tarihte bir bileti hediye edilecek. Aynı şekilde Kargının Uykusu filmi için de benzer yorumları atabilirsiniz. Umuyorum gerçekten isteyen birine çıkar bu biletler ve son etkinliğimize geçelim. Tabii ki de bu bölümde de minikleri unutmadık. Robinson Dans Öğreniyor isimli tiyatro bu hafta minikler için İzmir'de olacak. Gemi kazası sonucu ıssız bir adaya düşen Robinson kendini adanın lideri ilan ediyor ve kendi kurallarını belirliyor. Hep böyle başlar zaten bir şeyler. Müzik yapmak, dans etmek ve şarkı söylemek yasak. Bir gün adada daha önce hiç karşılaşmadığı biriyle karşılaşıyor derken olaylar gelişiyor. Çocuklara aslında bu mülkiyet kavramını ve sınıflaşmanın temelini aktaracak güzel bir konusu var. Bence mutlaka bir şans vermelisiniz. on dokuz Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde saat on üçte İzmir Sanat'ta bu tiyatro sahne alacak. Bir bölümün daha sonuna geldik. Umuyorum sizler için seçtiğimiz etkinlikleri beğenmişsinizdir. Biz gerçekten çok severek hazırlıyoruz bu bültenleri. Umuyorum faydalı da oluyordur. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.